Valla mutluyuz. Ramazan'ı böyle geçirmek şey değildi ama ne yapalım.
Vallahi bu güzel günün mutluluğunu yaşıyoruz. 11 ayın sultanı Şehir Ramazan geldi. Hoş geldi, sefa geldi. Allah'ın izniyle sahurumuza kalktık. Yemeğimizi, kahvaltımızı yapıyoruz. Allah nasip ederse orucumuzu tutacağız. Darısı iftarımızı açmasın olsun.
Evet, ilk sahurumuz, evet. Ankara Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Buradan bize sahip çıktılar. Çok sağ olsunlar. Hani çok şükür şu an bir sıkıntımız yok ama işte şu an tek sıkıntımız çadır. Çadırdayız daha. Hani ben 5 çocukla çadırdayım.
Çok şükür, hamdolsun. Rabbim pişmanlık vermez inşallah. Herkesinki Rabbim kabul etsin inşallah bizimkini de. Emeği geçen herkesten, bütün arkadaşlardan teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İlk sorumuz deprem şokun hali atlatamadık. Bundan sonra bereket ayıdır, rahmet ayıdır. İnşallah Allah Teala bu tür acıları da karşı karşıya getirmesin. Milletimize, herkese bu Ramazan orucu hayırlı vesileler getirmesini dileriz.
Millet herkes hüzünlü, acıları var herkesin ama yine de bu acılara bak derman oluyorlar millet, Allah razı olsun. Başta Allah devletimize zeval vermesin, yanımızdalar çok şükür. Özellikle bu Sincan Belediyesi kendisine, başkana çok çok teşekkür ediyoruz. İlk günden beri yanımızda hiç ayrılmamış. Mutfak olarak, yemek olarak her şey mükemmel bir şekilde bizi ağırlıyorlar. Allah razı olsunlar.
Geçen sene evdeydik. Ama bu sene buradayız, çadırın altındayız. İlk sahurum güzel geçti. İnşallah diğerim de daha kolay ve güzel geçer. Teşekkür ederim.